Başını bu tarafa alalım, başını. Bu dünyadan ahirete taalluk edecek olan haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun. Helal olsun.
Allah helalinizi kabul eylesin. Cenaze namazı dört tekbirle kılınır. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını, Üçüncü Fatiha-i Şerife'yi besmele çekmeden duası bir şekilde okudukları zaman son tekbirden sonra selam verip namazdan çıkmış olacağız inşallah kardeşim.
İmama hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Arabaya alacağız, arabaya alacağız.